Selam güzel insanlar. Her gün edebiyat sorusu çözüyorum. on üçüncü gündeyiz. Şimdi bize belli başlı eserler vermiş. Demiş ki bunlardan hangisi A tipinin yani A köylü çatışmasını anlatamaz demiş. Şimdi bakalım şıklarımıza. Kemal Bilbaşar, Fakir Baykurt, Samim Kocagöz, Kemal Tahir, E'de de Peyami Safa vermiş. Aslında şıklar üzerinden de doğru bulabiliriz. dört tane toplumcu gerçekçi var arkadaşlar. Bir tane modernist tarzda işleyen bir tane yazarımız var. Hemen ben eserleri kimlere ait olduğunu da söyleyeyim. Arkadaşlar Cemo ve Memo Kemal Bilbaşar'a aittir. Yılanların Öcü Fakir Baykurt'a aittir. Kör Duman arkadaşlar Kemal Tahir'e aittir. Bir Çift Öküz arkadaşlar kime aittir? Samim Kocagöz'e aittir. Yaban Yakup Kadri Karaosmanoğlu'na aittir. İnce Mehmet ise Yaşar Kemal'e aittir. Ne dedik? Cemo ve Memo kime aittir arkadaşlar? Kemal Bilbaşar dedik. Yılanların Öcü Fakir Baykurt dedik. Kör Duman Kemal Tahir dedik. Bir Çift Öküz ise Samim Kocagöz dedik. Ama burada E şıkkımız Peyami Safa. Peyami Safa'ya yer verilmediği için arkadaşlar doğru şıkkımız E şıkkıyla gözler önüne gelmektedir.